Selamün aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bakın şöyle evimdeki diğer çiçeklerim ve yeni aldığım güzelliklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün arkadaşlar bunlara, orkidelere çok hevesleniyordum ama bu seferki değişik bir orkide. Bakın şöyle harika, çok güzel böyle mor renk ve sarı ikisi bir arada. Rengi muhteşem bir orkide ve şöyle küçük bir orkide. Beyaz. Bunun da orta göbek kısmı sarı. Ve şu. Bunu da kanalı olan bir arkadaştan aldım. Sümeyye Hanım'dan. Evet bakın çok güzel. Bir de şöyle bakın. Ruj çiçeği aldım. Ruj çiçeği fidesi. Bunu da fidelenecek arkadaşlar. Harika, güzel böyle kalın yapraklı, parlak yapraklara sahip bir çiçek bu da. İnşallah güzelce tuttururum ve büyür. Sarkan bir tür arkadaşlar bu. Sarkan güzel bir tür ve böyle ucundan çiçekler açıyor. Ve ya da kenarlardan da açabiliyor galiba. Evet böyle bunun da fidesini istediğiniz şekilde çiçekler getiriyor, satıyor arkadaşım. Flower Lover kanalın ismi. Siz de almak isterseniz bakabilirsiniz oradan çiçeklerine. Evet şöyle. Bunları oradan aldım arkadaşlar. Bu üç orkideyi ve ruj çiçeğini sağ olsun bir de hediyeler koymuş kendi çiçeklerinden. Çelikler sağ olsun, var olsun. Evet şöyle bakın Japon gülüm bu. Zaten benim evimdeki güzelliğim bu. Böyle bunun da çiçeği hiç bitmiyor. Yine tomurcuk gelmeye başlamış şuradan arkadaşlar. Bakın şurada tomurcuğu var. Küçük ama inşallah büyüyecek. Bunu pencerenin önüne güneşe koydum. Bu güneşi seven güzel bir çiçeğimiz. Hatta bu sıcak yerlerde kocaman ağaç oluyor. Dışarıda bahçede yetiştiriyorlar. Ve böyle Japon gülü arkadaşlar. Evet şöyle bakın yılbaşım da çok güzel oldu. İlk defa böyle oldu yılbaşım. Bakın böyle bu şekilde. Kanalı olan arkadaşlar, böyle yılbaşı yetiştiren arkadaşların videolarını seyrederek ben de büyütmeye başladım yavaş yavaş. Buna da bol bol yumurta kabuğu verdim arkadaşlar böyle. Ve bahçe toprağı, gübre derken bu şekilde güzelleşti bakın. Böyle ilk aldığımda olduğu gibi duruyordu. Hiç büyümüyordu böylece. Yemyeşilce kalmıştı ama böyle bakın soğukta renkleri değişince büyümeye başlıyormuş meğer.
Evet, bu da çok güzel böyle. Soğukta beklemesi gerekiyor. Muş bu çiçeğimiz. Evet. Bir de burada var bakın, bunu da Bim'den aldıydım galiba sanki. Oradan aldıydım. Bu da böyle çizgili bakın. Çok güzel. Bir şey çiçeği böyle masa çiçeği. Sarkan bir tür yine bu da. Böyle çizgili, harika. Bakın altları da böyle, alt yaprakları mor mor. Çiçekler de galiba mor ya da lila açıyor. Çok güzel oluyor o da. Onu da çok seviyorum. İnşallah güzelce büyütürüm bakalım. Evet arkadaşlar, şurada bir güzellik var. Bunu ben ne yaptım? İçeri aldım ama alır almaz ne çiçeğini bıraktı ne yaprağını bıraktı. Hepsini döktü. Begonvil arkadaşlar bu. Bakın bakın böyle uzadı gitti. Tüm yapraklarını, çiçeklerini, şuralar tüm bakın böyle şuraya kadardı. Şuraya kadardı. Hem çiçek açtı hem yaprakları vardı. İçeri aldım. 2 gün sonra hiçbir tane bir şey kalmadı. Şöyle kuru dal kaldı. Daha sonra böyle evin içinde yeşerdi. Güneşe karşı koydum. Ve bu şekilde yapraklarını ve de buradan dal çıkardı. Yeniden böyle bakın 1 metreye yakın oldu boyu. Evet, böyle gayet güzel büyüdü. İnşallah bunu da baharda bahçeye götürürüm arkadaşlar. Çünkü bayağı büyüdü o. Evet, şurada da şey var. Bu da Efe püskülüymüş galiba ama bu galiba içeriği sevmedi. Pek gelişmiyor ya da ben bakamıyorum buna. Evet arkadaşlar, burada da bakın sevda ağacı var. Bunu da buraya fide yapmışım. Böyle bu şekilde. Bu güzelliğe de bu Japon şeye de begonvile de şey verdim arkadaşlar. Buna da aynı şekilde yumurta kabuğu, çay posası, çay suyundan onlardan verdim ve böyle güzel büyüdü. Evet, bakın bunlar da çok güzel. Evet, bakın burada şey de var. Neydi ya? Atlas da var arkadaşlar. Şu da atlas. Şunlar yılbaşı. Şurada bir tane daha yılbaşım var. Burada bir tane daha yılbaşı var. Şunlar da atlas çiçeğim. Bunlar bu atlas arkadaşlar. Bakalım çiçeklerini. Hangi renk, ne renk açacak? Bakın burada da var. Burada da. Şurada atlas. Evet, bunu da böyle yapalım. Bunu da hareketlendirmek gerekiyor. Bunu da soğukta işte tutmamız gerekiyormuş. Ben onu bilmiyordum.
Böyle bu şekilde. Daha önceden bir tane daha vardı. Bir tane çiçek açtı, döktü. Ondan sonra da kurudu, gitti. Böyle bir şekil oldu. Ama salondaydı o. İçeride olduğu için öyle oldu. Ama bu gayet sağlıklı inşallah. Bu da güzelce çiçeğini açacak arkadaşlar. Bakın tomurcuğu da gayet güzelce büyükçe oldu. Evet, bunlar da mis kokulu, mis mis. Misler gibi kokuyor. Odaya koydum. Odanın içi sanki parfüm sıkılmış. O şekilde mis gibi kokuyordu. Bakın buradan da fideleri geliyor. Evet, bunun da var fideleri. Bu yaprak sararmış, dökülecek galiba. 2-3 tane de onun fidesi var. Bir tane de bunda var. Evet arkadaşlar, böyle. Şöyle tutayım arkadaşlar. Bakın. Evet, bakın şöyle bir de sukulent almıştım. Burada böyle ortası pembeleşmiş. Evet, şurada bakın, bunlar da kalanşo türü arkadaşlar. Bu mor kalanşo, böyle kenarları şu panda patisi. İnşallah bunlar da güzelce gelişir. Bakın şu da şeydi, böyle marketin birinde getirmişler fide, koparmışlar. Çiçeğin yanında kopmuş duruyordu. Neredeyse kurumuştu. Oradan aldım. Hatta marketteki kasiyere de sordum alabilir miyim bunu diye. Alabilirsiniz dedi. Getirdim, diktim. Bakın böyle canlanmış. Hatta şurada bir de yavru vermiş. Bakın. Bu da çok güzel. Bakın. Muhteşem. Bunu çok seviyordum. Bu mosmor oluyor. Güneşte durunca. Kenarları böyle morumsu. Mor. Evet arkadaşlar. Böyle bu şekilde bu da güzelce açar inşallah. <clears throat> Bugün de biraz rahatsızım. Kusura bakmayın arkadaşlar sesimden dolayı. Boğazım gıcık yapıp duruyor. Evet. Bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.